Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün birlikte Arsenal ikonlarını açacağız arkadaşlar. Ve buna değinmeden önce az önce ücretsiz üç hak veriyordu. Açtım arkadaşlar. üç hakın ikisinde Robert Pires'i verdi. Gerçekten çok sevindim buna. Ve şimdi gideceğiz Emmanuel Petit için ve Dennis Bergkamp için top açılımı yapacağız arkadaşlar. iki bin gol. İnşallah istediğimizi verirsin bugün Konami. Gerçekten çok ihtiyacım var bu iki adama. Abi baksana Petit'e nasıl bakmış kamera öyle. Özellikleri harika. Ben bu adamı çok istiyorum. Bergkamp'ı da istiyorum. Bir de benim takımım hep Arsenal olduğu için Arsenal ikonlarını ayrı bir seviyorum arkadaşlar. O yüzden inşallah bugün istediğimizi verirsin Konami. Ve Robert Pires'in özellikleri gerçekten çok çok iyi. Üst düzey bir futbolcu. Ve ilk topumuzu açalım arkadaşlar. Haydi bismillah dedik ve ilk topumuzu açtık arkadaşlar. Haydi Konami, güldür bizi. Hiç bize daha önce vermedin Allah be. İtalya'ya gitmek nedir ilk topta. Atalanta'dan Rafael Toloi geldi. Ve ikinci topumuzu da açtık arkadaşlar. İnşallah verirsin Konami. Haydi Konami. Lan İtalya gitme artık. Malinovski. No, İtalya gidiyor ya. Haydi üçüncü hakkımız Konami. La İtalya'da ne efsane. Aa, Zapata'yı ben. İşte bunlar bitiriyor arkadaşlar. Şimdi bir totem yapalım. Zapata'yı verdi. E, verilmiş şu Pires'e basalım ve anlaş dedik. Haydi Konami. La iki defa şey, üç defa İtalya'ya gitti ya. Oy. La Gazette otur oturduğun yerde be. La verecek. Bak hissediyorum arkadaşlar. Bugün verecek. Gerçekten yani Konami artık ver ya. Zaten takımda bir Nakamura var, bir Pires var. Başka da kimse yok bu takımda. Haydi ikinci topumuz da gitti. Haydi. Dani Ceballos mu? Aynen. Bak. Gidiyor gidiyor, tamam arkadaşlar. Bak gidiyor İngiltere. Şimdi çat verecek. Haydi. Evet haydi. Haydi biraz. Allah lan şey sandım. Kim, Rüdiger mi Zuma mı? Chelsea'den Rüdiger geldi. Verecek haydi. Tamam vereceksin Konami haydi.
Haydi Konami. Haydi. Lan ver ver. Lan senin Almanya'ya gitti bak. Leverkusen'den Baumgartlinger'i getir. Ne yapayım ben bunu, ne yapayım? Haydi Konami. İstediğimizi verirsin bu sefer ve Rusya Federasyonu'na gittim. Bir tane Rus takımından Fernandes, bu adamı her her Rusya gittiğinde veriyor. E, bu topumuzu da açtık arkadaşlar. İnşallah verir Konami. Ve İngiltere'ye gitti. İngiltere'ye gitti. İngiltere'ye gitti. Lan şu son lan bir git, senin kırmızın var sen. O İngiltere gitti arkadaşlar gerçekten. Ne gidiyor gidiyor İngiltere'ye ve bin hakkımız kaldı. Bin MyClub'luk hakkımız. Ve lan Hollanda lan Şurs Ajax'tan Şurs geldi. Ve anlaş dedik arkadaşlar, gerçekten canımızı çok sıkıyor sıkıyor bu Konami. Öyle dedik, Fransa'ya gitti. Bu arada pazartesi günü Marsilya Kulüp Selection geliyor arkadaşlar. doksan yedi bir tane defans var orada. yirmi bir numara. Ay, iki tane pres üst üste verdi. Bize gözdağı verdi. Ve çok değişik gitti bu. Lan yeter be. Açtık arkadaşlar. İnşallah istediğimizi verirsin. Şu Gnabry'i verdi. Lan nereye gidiyor bu ya? Lan nereye gidiyor be? Sen ya İtalya'da o kadar gidiyor ki arkadaşlar, gerçekten boş yeriniz. Arkadaşlar ben oyuncuları satıyorum. Hemen geleceğim. Bir iki top açılımımız kaldı zaten. Evet arkadaşlar, video, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve açalım şu anda top açılımlarımıza devam edelim. Ve açtık arkadaşlar. Haydi Konami. Lan ver ver be. Of ben Yedder'i ne yapayım ben ya. Haydi peki bunda da mı verirsin Konami? Haydi vermiyor. Paredes'i verdi.
Haydi Konami. Artık bu toplarda da yani verirsin Konami diye umut ediyorum. Haydi. Kubo geldi. Son top açılımımız arkadaşlar. Son, son top açılımımızı da yaptık ve İngiltere'ye gitti. İngiltere'ye gitti ve bir tane Richarlison mu bu? Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki bin MyClub parasını da vermedi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.